Fotoğrafı görmek isteyen varsa, uluslararası medyaya rağmen görmek isteyen varsa fotoğraf burada.
Kazlıçeşme'de partisinin milli iradeye saygı mitinginde konuşan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın hedefinde yabancı basın vardı.
Uluslararası medya, bunu da gizleyin, olur mu? Hadi bakalım BBC, bunu da gizle. CNN bunu da gizle. Reuters bunu da gizle. Günlerdir yalan haberler ürettiniz. Türkiye'yi dünyaya farklı gösterdiniz. Siz yalanlarınızla baş başa kaldınız. Bu millet sizin dünyaya tanıttığınız millet değil.
Başbakan Erdoğan eylemcilerin sığındığı otellere dikkat çekti. Kendi otellerinde terörle işbirliği yapanlardan hesap sorulacak dedi.
Taksim Meydanı'na 30 bin kumanyayı kimlerin gönderdiğini gayet iyi biliyoruz. Kendi otellerinde terörle işbirliği yapanları yatırıp kaldıranları da çok iyi biliyoruz. Bunların hesabı sorulmayacak mı? Bunların hesabı sorulmayacak mı? Eğer bu hesabı sormazsak o zaman işte bu millet bizden hesap sorar.
Erdoğan Taksim Meydanı'nda bayraklardan görünmez hale gelen Atatürk anıtını hatırlattı, CHP'ye yüklendi.
Cumhuriyet anıtında ne vardı? Gördünüz. Bölücü başı. Yanında Atatürk'ün resmi. Yanında Türk bayrağı. Bir dakika. Şimdi buradan ulusalcılara sesleniyorum. Ey ulusalcılar! Ey CHP ve yandaşları! Terörist başıyla Atatürk'ü ve Türk bayrağını nasıl yan yana getirdiniz? Nasıl bunu yaptınız? Niye gidip de onları indiremediniz?
Olaylar sırasında şiddete başvuranlar kadar sosyal medya üzerinden halkı provoke edenlerin de araştırılacağını söyleyen Erdoğan, olaylara karışan yabancı uyruklu kişilere dikkat çekti. Hatay'da da bunları gördük dedi.
Dünyanın değişik yerlerinden acaba Taksim Meydanı'na gelip bu olayların içerisine karışan yabancıların burada ne işi var? Hatay'da da bunları gördük. İşte 4 tanesi şu anda tutuklandı. Tutuklandı. Ve olayları organize edenler olarak gördük. Bunları organize edenlerin de bunlar olmadığını kim söyleyebilir?